Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir kış keki hazırladım. İçerisinde yok yok, gerçekten bomba bir lezzet oluyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hiç bekletmeden hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Kekimiz için 3 tane büyük boy yumurtayı, oda sıcaklığındaki yumurtayı karıştırma kabımızın içerisine alalım. Önceden şöyle bir saat kadar öncesinde ben çıkartıyorum, oda sıcaklığına gelsin diye. 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. 200 mililitrelik bardakla köpük köpük olana kadar güzelce çırpıyorum. Krema rengi alana kadar görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra üzerine kalan sıvı malzemeleri ekleyeceğim. Ben meyveli keklerde genellikle yoğurdu daha çok seviyorum. Mayhoş bir lezzet veriyor. 1 su bardağı yoğurt ekliyorum. Bu da mutlaka oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yoksa kekiniz oturuşuk olur. Biz öyle diyoruz. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu malzemeleri de homojen bir kıvam alana kadar şöyle 1-2 dakika çırpıyorum. Ardından kuru malzemeleri eleyerek ekleyeceğim. 2 su bardağı un ekliyorum. 1 paket kabartma tozu. Vanilya ilave etmiyorum. İçerisine tarçın ve pekmez kullanacağım için onların tadını bastırsın istemiyorum. Genelde tüm keklerimde unu eleyerek ekliyorum ki içerisinde topak varsa hem homojen bir şekilde dağılsın hem de güzel kabarsın diye. Un miktarı yoğurdunuzun kıvamına göre değişebilir. Koyu kıvamlı bir yoğurt kullandım. Ortalama 1-2 yemek kaşığı kadar değişebilir. Kontrolle ekleyelim. 1 silme yemek kaşığı tarçın ekledim. Tarçın miktarı damak zevkinize bağlı olarak değişebilir. Artı ya da eksisini sizler tadarak bakabilirsiniz. Tekrar içerisindeki un güzelce karışana kadar çırpıyorum. Mikserin en düşük devirinde çırpıyorum ya da spatula ile karıştırabilirsiniz. Ardından kare büyük boy borcamın içerisini yağladıktan sonra kek harcımı alıyorum. Buna uygun farklı kalıplarda kullanabilirsiniz. Dilerseniz kek kalıbında da hazırlayabilirsiniz kekinizi. Üzerine sevdiğiniz kuru yemişlerden eklemekte özgürsünüz bence ki çok yakışacaktır. Kış kekinde genellikle böyle tarçın, ceviz, elma bu tarz malzemeleri çok seviyorum. Bugün incirli olarak hazırlamak istemiştim. Evde kuru incirim vardı ve değerlendirmek istedim. İnciri de çok seviyorum. Bolca iri kıyılmış ceviz ve üzerine yaklaşık 6-7 tane inciri küp küp doğrayarak ekliyorum.
En son üzerine pekmez ekliyorum. Bu gerçekten müthiş bir lezzet verdi. Mutlaka ilaveten eklemenizi tavsiye ederim. Sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz. Piştikten sonra isterseniz üzerine karamel bile gezdirebilirsiniz. Hani pekmez sevmiyorsanız. 2 kaşık kadar eklemek yeterli geliyor. Fırınımı 180 derece ayarında bir 7 dakika ısıttım. Alt üst ayarda fırının ikinci rafına, alttan ikinci rafına yerleştiriyorum. Borcamların alt kısmı birazcık daha geç pişirdiği için direkt üste almıyorum kızarmasın diye. Piştikten ve soğuduktan sonra dilimleyelim. Ben biraz sıcak dilimledim gün ışığını kaçırmamak için. Kekin dokusu adeta bir bulut gibi, pamuk gibi diyebilirim. Gerçekten muhteşem olmuştu. Mutlaka kaydedin ve deneyin. İçerisindeki malzemeleri damak zevkinize göre artırıp azaltabilir, ilaveler yapabilirsiniz. Çayınızın, sıcak kahvenizin yanına çok yakışacak bir kış keki. Favori tariflerinizin arasında yer alacağına eminim. Hemen dokusunu sizlerle paylaşıp videomu sonlandıracağım. Bu arada videomu ilk kez izliyorsanız eğer kanalıma abone değilseniz sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Videolarımı takip etmek için de bildirimleri açarsanız hiç kaçırmadan yeni tariflerimden haberdar olmuş olursunuz. Kekimizin iç dokusu da bu şekilde. Çok hafif, çok lezzetli ve mis kokulu bir kek olmuş. Hele o piştikten sonraki evi saran kokusundan hiç bahsetmiyorum bile. Muhteşem olmuş. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Denedikten sonra denemiş olduğunuz tariflere ait görselleri Instagram kayınvalidem ve ben hesabından da bana ulaştırabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Videomu buraya kadar izleyip kanalıma destek olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Yeni videolar ve yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.